Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel yine gözleri kamaştırdı. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaya devam etmekteyiz. Paylaşımlarımız yine baş döndürecek, göz kamaştıracak. Hande Erçel yine güzelliğiyle ortalığı birbirine kattı. Evet arkadaşlar, yine güzel görüntüler ekranlarımızdadır. Birçok reklam çekimleri, dergi çekimleri ve yepyeni diziden oldukça muhteşem görüntüler sizleri bekliyor olacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Hande Erçel güzelliği her zamanki gibi.